Bugün sizlerle ikinci videom, iki video daha olacak. İlk, ilk kez bu sürü rekor koyuyorum resmen. Bir günde bir sürü video. Bir günde bir sürü video arkadaşlar. Öbür iki karar verdim. Vikingler oynayacağım kendi kendime. Vikingler oynayacağım arkadaşlar. Ve ne yapayım başka? Ah! Neyse. Gene de kazandım. Görevimiz şu. İşte on maç kazan. Tek hesaplaşma modunda savaş. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçtayız. Bu videoda karakter çıkarma. Ama eminim çıkarabilir miyim? Aa, ikisini birden alırsam çok güzel. Ve ikisini birden aldık. Çok güzel. Siz de benim en sevdiğim karakter Spike. Ama bende yok. Bende Crow var. Crow olmayan artık ne diyeyim? Şaka yaptım. Crow olmayan da vardır artık. Crow da güzel yani. Ama bana göre efsanevlerin en kötüsü. Niye? Çünkü zehirliyor. iki saniye sürüyor ha. Niye de az yok ya. Biti alıyoruz. Ah, öleceğiz. Öldür öldür öldür. Öldür öldür. Zaten. Yok yok, dört yazınca öleceğiz. Dört derken çünkü ikinciyi de hemen tamamlıyoruz arkadaşlar. Böyle öldürüyor. Çünkü bu da çabuk öldürüyor. Klas. Oo, klasik sekiz bit. Dur dur, ben seni alırım, ben seni alırım, ben seni alırım, ben seni nasıl ya? Aldı beni arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Bir seni alır ama söyleyeyim. Ah ay ay bi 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 bi. Yok. Böyle de olmuyor. Evet arkadaşlar, kapatmayacağım. Biraz kötü olmuş olabilir. Ses de çıkıyor. Evet arkadaşlar. Biraz geçti yapmış olabilirim. Bir kutu açacağız. Bunda karakter bekliyorum. Ben videodan önce de yaptım. Ondan önce bir şey yaptım. Aa, Carl beni alır, Carl beni, Carl diyorum ya. Yok yok, oradan Primo geliyor. Jesse mi Primo mu? Tabii ki Primo. Primo ona tek atar. Yani bir vuruşluk. Jesse onun için ya üç ya da iki. Arkadaşlar. Ay ay Primo. Ha, al al al. Tamam al. Primo'nun canını biraz alarsam. Evet arkadaşlar. Üçüncüyü de tamamlayayım. Ben hemen he, görevi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Uzun sürebilir çünkü. Evet, yeni geldim arkadaşlar. Şimdi kutu açıyoruz. Bir kutu tabii ki. Çünkü bin saat sürer görev aslında. Evet. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Hazırsınız. Tamam, açıyorum. Evet, açtım. Kaç yazıyor? üç. Karakter çıkacak mı? Bir. Yesiye. on iki güç puanı ve karakter yok ben. Tabii ki. Yalnız vermedi ki. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Evet. Onu söylemiş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Bugün iki video daha var. Tamam. Kayıt olmaz yoksa. Görüşürüz ve bay bay. Hemen de yapıyorum.